Hani derler ya, yirmili yaşlar hayatının en güzel dönemi. Bence bu lafı kim icat ettiyse hiç yirmili yaşlarında olmamış. Çünkü güzel olduğu kadar kaotik. Bir sabah her şeyi başaracağım diye uyanıyorsun. Akşam bunu neden yapıyorum ki diyorsun. Bu yaşlarda herkes bir de bambaşka yollarda. Kimisi evli, kimisi çocuklu, kimisi yurt dışına gidiyor, dünyayı geziyor. Kimisi hala ailesinin evinde ne yapacağını bilemiyor. Ve bu fark seni ister istemez bir kıyasın içine de çekiyor. Acaba ben geride mi kaldım? Hiç ilerleyemeyecek miyim? Hayatım bundan ibaret mi olacak? Nasıl yönlenecek? Ya evet, tabii ki çocuk değiliz. Ama yetişkin de hissedemiyoruz tam olarak sanki. Yani böyle bir arada kendimizden emin olamıyoruz. Çünkü kimliğin, hayallerin, insanlarla kurduğun ilişkiler bile sürekli yeniden yeniden şekilleniyor. E, bakış açın onlara göre değişiyor. Sürekli bir değişimdesin, sürekli bir dönüşümdesin. Tam böyle oturmuş bir kişilik de yok. Şu anda bu videoyu izlerken kendini kaybolmuş hissediyorsan, inan bana bu kötü bir şey değil. Hatta herkesin yaşadığı evrensel bir durum. Psikolojide bu döneme quarter life crisis, yani çeyrek yaşam krizi deniyor. Her kültürden, her sistemden genç yetişkinler aynı soruyu soruyor. Ben şimdi ne yapacağım? Ne olacağım? Ne oldum? Ben kimim? Ne istiyorum? Hayatın anlamı neydi? Psikolog Jeffrey Arnold bu dönemi gelişen yetişkinlik olarak tanımlamış. Yani ne çocuk sayıyor seni ne yetişkin. Çocukluğun güvenini kaybetmişsin ama yetişkinliğin istikrarını da henüz kurabilmiş değilsin. İstatistiklere göre bu yaşlardaki çoğu insan kendini yönsüz veya başarısız hissediyormuş. Ama bilim diyor ki bu kişisel bir başarısızlık değil. Bu senin başarısızlığın değil. Bu beynin bir gelişim evresi. Çünkü beynin karar verme mekanizması prefrontal korteks yirmi beş yaşına kadar olgunlaşmıyor. Hala henüz gelişim aşamasında oluyor. Yani net karar verememek, sürekli fikir değiştirmek, bazen motive olup ertesi gün hiçbir şey yapmak istememek biyolojik olarak doğal.